Efendim? Evet, buyurun benim. Nasıl? Eşiniz sizi anlamıyor mu? Nasıl yani, aynı olaya farklı şeyler söylüyor? Efendim? Hadi ya. Hiç mi sizi anlamadı? Siz bugüne kadar kadınları anlamadığınızı söylüyorsunuz. <laughs> Emin olun beyefendi, kadınlar da sizi anlamamıştır. Efendim? Tamam. Nasıl olduğunu size şimdi e, bir hikaye anlatacağım. Bunu dinlerseniz nasıl olduğunu anlarsınız, olur mu? Tamamdır. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. <laughs> Görüşürüz. Bay bay. Dünyada, dünyanın yaratılışından bu zamana kadar değişmeyen tek şey kadın ve erkek ilişkisi bence. Ve kadınların erkekler bizi anlamıyor demesi ya da erkeklerin ya bu kadınlar bizi neden anlamıyor sözlerinin kulaklarıma hep aşina. Bu zamana kadar hep böyle cümleler duydum. Ama size şunu söyleyeyim. İnsanlar kundaktaki bebek de seksen yaşındaki dede bile anlaşılmayı bekliyor. Size insanları yönetmenin, anlamanın formülünü verdim. Mutluluğun formülü aslında. Gelin size bir hikaye anlatayım. Kadın ve erkeğin dünyaya farklı baktığını hep birlikte görelim. Hikayenin kahramanı yazarı Mark Twain. Adem ile Havva güncesi yazmış ve günce aynen şöyle. Hazreti Adem bir gün yolda yürüyor. Arkasına bakıyor, bir tane kadın var. Bakıyor. Hazreti Havva ona bakıyor. Hazreti Adem biraz daha ilerliyor. Bir bakıyor, kadın tekrar ona bakıyor. Biraz daha ilerliyor ve artık kadının ona bakmasından ve takip etmesinden sıkılıyor. Bir ağacın arkasına saklanıyor. Hazreti Havva da onun arkasına saklanıyor. Sonrasında ağacın arkasından bakıyor. O da ağacın arkasından bakıyor. Artık yeter diyor. Ağacın üzerine tırmanıyor. Tırmanıyor ki kadın onu göremesin diye. Ağacın altına bakıyor. Tekrardan bir bakıyor. Kadın onu ağacın altına da bakıyor. Hı. Aynı hikayeyi Mark Twain Hazreti Havva'nın gözünden anlatıyor ve Hazreti Havva şöyle yorumluyor. Önümde durmadan yürüyor. Benden galiba çok hoşlandı. Durmadan bana bakıyor. Evet, şimdi ağacın arkasına saklandı. Sanırım benim onu bulmamı istiyor. Ben onu bulunca da suratındaki o ifade harika. Sanırım beni seviyor. Evet, şimdi de ağacın tepesine çıktı. Eminim ben daha iyi görebileyim diye diyor. Görebildiniz mi? İkisinin arasındaki farkı anlayabildik mi? Yani daha bu işin yaratılışında kadın ve erkek birbirinden farklı düşünebiliyor. Birisi süreç odaklıyken birisi sonuç odaklı. O yüzden lütfen sizlere sesleniyorum. Ya karım beni anlamıyor, annem beni anlamıyor demeyin. Evet, anlamıyorlar. Anlamıyor olabilirler çünkü bizimle aynı pencereden bakmıyorlar. Peki ya sizler onları anlamak için çaba harcıyor musunuz? Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.